Cilt bakım rutinime sizi de dahil ettim. Bana K-Beauty markası önerir misin diye soruyorsunuz. Size güzel bir haberim var. Evet, favori tüm markalar artık Boyner'de. Hepsi Boyner'in Hot Stuff markaları. Cildimi temizlemek için ByWishTrend Foaming Wash ile başlıyorum. Yeşil çay suyu, tahıl sütü kompleksi sayesinde cildimi kurutmadan nazikçe temizliyor. Ardından haftada bir uyguladığım Klairs Black Sugar Polish geliyor. Esmer şekerle ölü derileri tahriş etmeden alıyor ve makyaj öncesi cildimi pürüzsüzleştiriyor. Sonrasında I'm From Rice Toner'ı kullanıyorum. %77 saf Kore pirinci özü ile cildime aydınlık ve eşit bir ton kazandırıyor. Aynı serinin serumunu da uyguluyorum. Yeoju şehrindeki seçilmiş fermente pirinç embriyosu içeren bu serum uygular uygulamaz aydınlık bir görünüm sağlıyor. ByWishTrend Propolis Ampul. %15 propolis içeren bu serum hem yatıştırıcı hem de leke karşıtı. Nemlendirici olarak Torriden Diving Soothing kremi sürüyorum. Jel formülüyle hem serinletici hem de 5 tip mikro hyaluronik asitle cildime yoğun ama yağsız bir nem sağlıyor. Tüm bu ürünler cildime sadece bakım değil, bir ritüel hissi de veriyor. Kore güzellik felsefesi sadece ürün değil, kendine özen hali. İşte hem bu felsefeye uygun Kore kozmetik markaları hem de diğer en hot stuff markalar Boyner'de.